Merhaba arkadaşlar. Akşam yani gece işten geldik. Görmüş olduğunuz gibi anne kedi ve yavrularının gece artık bu saatte yemlerini verdik. Zaten biliyorsunuz yavru kedilerimiz de anneyle birlikte artık aynı kaptan yemek yiyebiliyor. Daha geliştiler, büyüdüler maşallah. Bundan dolayı daha da gelişerek görmüş olduğunuz gibi hareketlendiler. Bugün böyle bir video çekeyim istedim. Gördüğünüz gibi bu üç yavru mamalarını yediler. Şimdi oyun zamanı diyorlar. Diğer yavrumuz başta oynuyordu Tekir'le birlikte. Baktı ki yemek kalmayacak. <laughs> Yemeğe koyuldu. Bu sefer yemek yiyen diğer beyaz ve siyah olan yavrumuz da bu sefer oyuna geçti. Görüyorsunuz. Bir kova kavanoz mama boşaltmıştım. Boş kabı orada duruyor. Şimdi diğer yavru da onunla oynamaya çalışıyor. Biraz daha küçültelim. Durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavrularımız gün saat fark etmeden kendilerine bir şekilde oyun alanı, oyun fırsatı buluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi garaja yavrulamış olan sokak kedisi, annesi, annemiz yavruyla birlikte garajımızda misafir edilmektedir.
Kediler çok hareketli maşallah. Herhangi bir sıkıntı gözlemlemedim. Olmasını da istemem. Yem ve sularını önlerine koyduğumuz için gelişimleri de iyi gibi gözlemliyorum. Daha hiç boş kova görmemiş demek ki, nasıl hallere giriyor bakar mısınız? Ona bir pati koyarsa zaten korkacak zaten sesinden. Seslere karşı çok tepkililer. Hemen bir ses duysunlar, kaçıyorlar. Tuvalet alışkanlıkları kaldı. Biraz buldukları yeri yapıyorlar gibi. Buna bir çözüm üretirsek. Çünkü şu an mesela ön kapı biraz açık. Arka kapıyı da full açtım. İçeride koku oluşuyor. Bu da hoş bir durum değil. O yüzden bizim bunun önüne geçebilmemiz için biraz havalandırma yoluna gidiyoruz. Havalandırmadığımız zaman tabi burası biraz da güneş alıyor. Bu sefer koku daha da ağırlaşıyor. Bunun önüne geçmek için böyle geldiğimiz zaman müsait zamanlarda havalandırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi çevrede görmüş olduğumuz dışkıları biz yine dışarıya çıkartıp yani çöpe atıyoruz. Günlük zaten boş kova çıkıyor, kavanoz. Onun içine doldurup atıyorduk. İlk etapta anne köşedeki kum yığınına yapıyordu ama artık yavrular biraz eğitimsiz, sağa sola nerede bulursa yapıyorlar. Bunun bir standartını daha henüz oluşturamadık. Ne oldu lan? Ne oldu? Neredesin? Hani? Neredesin? Neredesin? Nereye gittin? Şşt, buraya gel. Çirkin. Gel buraya. Orada tek başına miyavlıyor. Şşt, ne oldu? Sana ne oldu? Hı? Yok orada bir şey.
Bazen sokak kedileri kapı altından sesleniyorlar. Buna karşı hem yavrular hem anne kedi tepki alıyor. Bugün de yine işten geldik. Anne kedi ve yavrularımızın yem ve sularını önüne koyduk. Yaklaşık gece gece saat 1 oldu zaten. Lan? Nereye gidiyorsun? Çirkin. Kendi gölgesini kovalıyor, şuna bak. Bu herhalde tuvalet arıyor. Yemeği yedi. Hepsi bir köşede <laughs> bir şeyler yapıyor. Oyunlar ya oynuyorlar. Şuna bakın. Büyüsünler de. Zaten herhalde çok sürmez. 20 güne yavrular burayı terk eder gibi geliyor. Çünkü 40 günü aşkın. Şşt, buraya gel. Çıkma oraya. Çıkma. Buraya gel. Gel bakayım. Kalacaksın şimdi dışarıda. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Kapatacağım şimdi orayı. Geç. Geç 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 geç. Burası arka bahçe. Burayı hiç daha anneyi de tanıştırmadık. Buraları çok bilmiyorlar. Bayağı artık yavrular büyüdü. Biz yemini suyunu daha 20 gün kadar daha veririz. Sonrasında artık Allah kerim. Zaten bakın bir kavanoz döktüm 400 gram. Yarısından şöyle yapalım. İki hazneye dökmüştüm. Yarısından az bir şey kaldı. Yani 300 gramını tüketmişler muhtemelen yavru ve anne kedi. Kuru mamamız da var. Yani bir günde 400 artı 300-700 gram kadar yaş mama tüketiliyor. 20 gün daha bu şekilde devam edeceğiz. Sonrasında artık zaten yavrular kendi başlarının çaresine bakacak zamanı gelirler gibi düşünüyorum. Bugün de görmüş olduğunuz gibi anne ve yavru kedilerimizden gece gece ses yapıyorlar. Şuna bakın. Yavru ve anne ve yavru kedilerin son görüntüleri bu şekilde olsun. Arkadaşlar, anne yine dönem dönem böyle yiyor duruyor, yiyor duruyor. Diğer videolarda bunların bu şekilde koşuşturmaları ile birlikte gelecek olan şşt, ben çekeceğim şimdi dışarıdakilerden. Gel buraya. Gel. Muhtemelen arkadaşlar, mesela bir gün önce size bir video çekmiştim. Tekir dışarıdaki kediyi görüp böyle bir seslendiydi falan, böyle kabardıydı. Hayvan kilitlenmişti, böyle kabarmıştı. Onun videosu vardı. Yani artık nasıl bir hale giriyorlarsa görmüş olduğunuz gibi yani böyle bir değişik değişik hareketler yapıyorlar bazen. Oo, yanımdan bir kedi geçti sanki. Bayağı büyüdüler arkadaşlar. Bakıyorum, gözlemliyorum da. Yani 2-3 gündür hem hareketleri olsun hem böyle duruşları olsun. Hani gece olduğu için mi kabarık geliyor böyle biraz, sanki kilo almış gibi. Halbuki aynı mamaları, aynı yemleri yiyorlar yani. Çok değişik böyle aman aman önlerinde sürekli yığınla koyduğumuz bir yem yok. Ama hayvanlar herhalde artık gelişimleri hızlandı galiba. Mesela 3 gün 4 gün önce ilk buraya çıktıklarında, yani bir hafta olmamıştır. Yem yemeye başlamadan önce, mama yemeye başlamadan önce şu beyaz kedimiz arkadaşlar içlerinde en çelimsiz, en böyle yem yerken bile, mama yerken bile şey yapıyordu, titriyordu hayvan. O kadar düşünün artık yani. O kadar <coughs> lan hem korkuyor hem oynuyor. Neyse arkadaşlar, bu videolar bitmez. Bir gece saat 1'i geçti. Çok da takırtı yapmamam lazım.
Yani bu videoyu hiç kapatasım gelmiyor ama bunları bu şekilde görünce duramıyorum. Bir de bayağı uzun olmuş artık. Yukarı çıkma zamanı geldi. Arkadaşlar daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anne nerelerde? Pişt, pişt, pişt. Arka kapıyı kapattık zaten. Buradadır ya, bir yere gitme. Ha, burada işte. Bir yere gitmemiştir diyecektim. Tabii gitmemiştir. Kapıları kapattık. Burası da kapalı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve paylaştığım videolara yorum atarak beğenirseniz sevinirim. Bundan sonraki paylaşacağım videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Tarzan.